Merhaba kardeşim, isim ne?
Merhaba, Turan Güngör abi ben.
Turan, memnun oldum. Benim adım da Oğuz. Kardeşim sporla uğraşıyor musun?
Memnun oldum abi.
Vücut falan on numara.
Aynen abi.
He?
Biz az da olsa çalışıyoruz abi ya.
Yok iyisin ya.
Allah öyle abi.
Halter mi yapıyorsun?
Halter yapıyorum abi.
Milli sporcu musun?
Milli sporcum, Avrupa'da derecem var abi.
Helal olsun lan sana. Helal olsun. Gençlerde mi?
Yıldızlar'da abi.
Yıldızlar, yıldızlar ne oluyor?
<laughs> Yıldızlar'da gençlerin bir alt kategorisi abi.
Gençlerin bir alt kategorisi ha.
Aha. Onlar da yarıştım. on beş yaş altıydı.
Peki para kazanabildin mi bu işten?
Abi şöyle hani yaşlarımızla yarıştığımız zaman gençler ve üstünde para kazanabiliyoruz. Onun dışında kulüp verirse veriyor.
Yani sen bana, ben anlamam onu. Ben detaya girme. Kazandım veya kazanmadım de.
Abi bak ben şöyle kulüpten veriyorlar ama sporcunun hakkını vermiyorlar.
Anladım.
Vermiyorlar yani. Onu görüyorum.
Anladım. Anladım kardeşim. Tamam o zaman gerçek sorulara başlıyorum.
Tabii ki abi.
Ee, cevaplamak zorunda değilsin. Soruyu geçebiliriz yani, tamam mı?
Tabii ki sorun yok abi.
Şimdi sence zengin ama çirkin kız mı istersin? Fakir ama güzel kız mı?
Abi şöyle kalbe bağlı ya bu.
Baba herkes kalp diyor şimdi, onun net bir cevap olmuyor ama ben kalp beni ilgilendirmez.
Ya bana <laughs> bana sorarsan abi ben zengin ve çirkini tercih ederim.
Kalp bir... Adamsın. Ben de onu seçiyorum baba.
O bu devir böyle abi.
<laughs> Ne? <laughs> Hayır doğru değil mi? Ben de onu...
De, devir böyle abi artık yani.
Doğru doğru.
Para yok.
Doğru. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz. En büyük günahın nedir?
Tabii ki buyur. En büyük günahım ee, yani abi şöyle aile yalanı var.
He? Ya cevap vermek zorunda değilsin, anladın mı?
Bir de dışarıdaki yalanlar var. Tamam bunu geçelim abi o zaman.
Geçelim kardeş. Hani cevap vermek zorunda değilsin.
Ha, sıkıntı yok abi.
Ee, üçüncü soru, son soru kardeşim.
Tabii ki abi.
Nefret ettiğim mesela, benim nefret ettiğim şeyleri söyleyebilirim. Neden nefret ediyorum? Maske takmaktan nefret ediyorum mesela.
Anladım.
Nefret ettiğin şeyleri söyler misin?
Abi bak ben sporcuyum zaten, bunu konuştuk biz.
He.
En çok nefret ettiğim şeylerden birisi hak yemek abi.
Hak yemek, doğru.
Hak yemekten nefret ediyorum. Hani dediğin gibi maske olaylar bir sürü şey var ama hak yemek gerçekten çirkin bir davranış abi ya.
Evet. Evet.
Nefret ediyorum yani.
Kardeşim röportaj yaptığın için çok teşekkür ettim.
Teşe- ben de teşekkür ederim abi.
Adamsın. Kendine iyi bak.
Tanıştığıma memnun